Şimdi o zaman size Movie'yi çıkartıyorum. Movie'yi izle şimdi. Adamlar bir daha gelirse inanılmaz bir movie var ya. Seyredin. En az 3 kill. En az. Bak hala burada bekle bak.
Chamber Heaven.
Bekle biraz daha.
Adi.
Ne salak salak beklemesi.
Gir bak abi.
Gel. Var orada solda. Oğlum artık bir şey yap be. At şu neydini at işte. Ya bunların oynayacağı oyunu da s**eceğim şimdi var ya, neyse. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün rekabetçi dayalı girelim dedik. Bugün çok fazla mod yok. Modum öyle çok aman aman konuşasım yok ama dedim bir gireyim. Bugün muhtemelen kanalda iki tane rekabetçi olur. İlk maçtan çok bir şey çıkmadı. Var da yani aman aman bir şey çıkmadı. Belki bu rekabetçi de çıkar. Ulan dün gece bir maç girdim. Tam böyle videoya konuluk bir maçtı. Hangi maç? Haven'dı galiba lan. Şu muydu bakayım bir. Ascent oynadıydım da. Lan nerede Ascent? Ascent değil. Ha şu maç. Maç felaketiydi. O alanlar falan bayağı şey yaptıydı yani. Sardıydı ama yükleyemeyeceğim gibi duruyor. Çünkü kayıt yükleyemeyeceğim gibi duruyor. Direkt kayıt almadım yani. Yükleyemeyeceğim o yüzden.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
Üniversiteler de açıldı. Son sene tez zamanı. Can sıkıcı bir sene. Her açıdan yani. Mesela düşün şimdi şey yapacaksın yani, tez mez yazacağım. Milyon tane boş boş iş bakalım. Maç başlasın da ne olacak ne biteceğiz görecek. Konuşamadım lan. Doğrusunu unuttum amına koyayım konuşacağım şeyin. Ne olup ne bittiğini göreceğiz. Mikrofonu vurdum da yanlışlıkla. Maç buldu bakalım ne alsak acaba ya. Hangi map geldi? Bind oldu lan, yıllar asırdır oynamıyordum ya. En sevdiğim map'tir vallahi. Şu oyunda adam akıllı bir Fracture'ı seviyorum. Bir burayı seviyorum. Bir de var mı ya başka sevdiğim böyle? Lotus'u çok severim. Ya sadece kardeşim şu oyuna Split'i geri getirmesinler ya. Split harbiden çok kötü map'ti. Bir yandan da kendime Nescafe Gold yaptım. Harbi kahveciler bu arada. Net fikrim. Harbi kahveciler Nescafe Gold'dan başka bir şey içmez. Zaten normalde
Evet arkadaşlar, şöyle gerçekten.
ya bizim burada bir Gloria Jeans var. Ya bir rezalet kahve yapıyor da ya. Kanalım bir gün büyürse söyleyeceğim tek şey o Gloria Jeans çok kötü yapıyor da. Yani kahvesi yanıyor. Böyle bir kahve olmaz olsun ya. Bir kahve içiyoruz. Bakalım bakalım nasıl olacak. Ay.
Kanka B boş. A dikkat.
Abi böyle bir taktik mi var ya? Şu tipiden
Sana geldi jet önün geldi.
Oğlum adam CT gelmiş kanka. Hayda.
Neyse beni alır.
Canı sıkıcı. Lavuk CT pushluyor mesela. Bizimkisi bakmıyor. Yani. Ay, TP atacağım da Gekko.
Atma.
Tam bile kanka ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spectre'yle ben koşsam şöyle.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nasıl böyle alamadık ya?
Heyecandan kalp 155 atıyor şu an. 160 oğlum. Boyda harbiden felaket unutmuşum ya.
Bravo Cypher'a sıkmasaydı var alırdım.
3 hafta 4 hafta oynamadık böyle adam akıllı var ya. Elim kolum titriyor şu clutch anlarında amına koyayım bak.
Valla. Alırım da.
Elim felaket titriyor şu an. Keşke elimi görebilseniz facecam olsa ya.
Neyse 3 vurdum lan.
Hayır. Yücelik stack adam nasıl görünür? İzle gör kardeşim. Şimdi o zaman size movie'yi çıkartıyorum. Movie'yi izle şimdi. Adamlar bir daha gelirse inanılmaz bir movie var ya. Seyredin. En az 3 kill. En az. Kanka adam dümdüz koşuyor be, yalvarırım kanka ya. 140 kanka, Cypher bir can ya. Bilmiyorum ya. Bu işte ne diyordum en son? Bu otoban kenarında evde oturunca da yani anlamadığım şekilde böyle bir çok küçük böyle bir ne bileyim herhangi bir böyle bir normal ses inanılmaz fazla geliyor. Yani kardeşim bu otoban kenarında ev alınmaz ya. Nerede?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ben hamama
3 var kanka, 3 var. Ya bunların oynayacağı oyunu da s**eceğim şimdi var ya, neyse.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı.
Helal. Vur onu da, bıçak at bıçak.
Allah Allah. Ölmeyin ya. Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Bir can bir can. Gekko bir can. Helal.
<laughs> Oğlum harbi bu arada felaket rezil oynuyorum ya. Şunu herhangi bir normal insan gerçekten var ya. Felaket dallaşak geçer ya. Oğlum o kadar zor bir ekonomik yani bu Gekko. Oğlum böyle acaba gold falan, ben gold'a falan mı geldim yanlışlıkla ya? Yücelik bir de eliyor sana ne yapayım? Bir gün oynamayınca gold'a falan mı düştüm yani? Bilmiyorum, play movement'lar çok şey geliyor. Yabani. Bilmiyorum ya. Çok zor yani, artık konuşma yetimi kaybettim yani adam akıllı beslememekten. <laughs> Ben size öyle söyleyeyim.
Hesapta benim yani.
Kom diyor bir.
Backside.
Girme girme.
Tamam gel kasma, gel şuraya bir at bombanı girek ya. Salan teke a**ım geldim. İşim vardı.
Hepsi yarım zaten.
Gel. Var orada solda. Oğlum artık bir şey yap be. At şu neydini at işte. Backside'da olacak işte şimdi. İzleyin. Abiniz artık eski usul bir jet oynasın. Eski usul. Ne usul biliyor musun? Sinet usulü. Türk usulü. İzle şimdi abi.
Ne Gekko?
Uy.
Var. Geldi City.
O ne oğlum? Bak yeni vuruşlara
Allah'ım yersin kafamı. Ay, vallahi çok kötü olmuşuz kanka ya.
vuralım onu. Buradaki.
Aa, çoğu Valorant oyuncusunun bildiği gibi saat böyle 2-3 civarı çok çocuk gibi çıkıyor, liseli gibi çıkıyor. Bu saatlerde genelde oyun sarmıyor ama dedim bir gireyim. Hani YouTube'a video çıksın kardeş. Bir girelim bakalım ne olacak, ne bitecek. Belki malzeme çıkar. Belki örnek işte. Ne bileyim. Şuna şuna küfür etti. Buna bunu yaptım. Döşedim arkadan diye. Bakalım siz nasılsınız, iyisinizdir diye tahmin ediyorum. İyi olun iyi. Hayat kısa, siz de iyi olun o zaman. Doğru muyum? Maç bulsun da bir maça geçelim bakalım ya. Bakalım baba ne yapmış ya, bir rekabet ayıldan bakalım ne yapmış. Bir tane bile MVP yok. İşte böyle bir stata sahip <laughs> olmanız lazım. Geçen dün aynen dün girdiğimde bir Takım MVP'si çakmışız o da. Ya bu lavuk da AFK kaldı amına. Bir de Ahmet Kaya'ymış işte, Allah'ım sabır ver ya. Oyuna geldik. Dın dın dın. Bakalım bir rekabetçi mi açık diyelim ya biraz daha. Vallahi inşallah bu YouTube kanalı büyür gider ya. Baba para kazanması lazım bir an önce. Para <laughs> içinde yüzmek istiyorum. Ama ya bu YouTube'u açmamın da benim amacı, hani YouTube'u açmamdaki amaç daha doğrusu. Yani editörlükle uğraşıyorum. Edit yapmak istediğimden dolayı yani, ama öyle böyle vurdulu kırdılı böyle gam güm gam güm değil de daha çok Mertcan Bahar kıvamında yani, böyle komikli momikli.
Sayın Yargıç, Ajdar tüm mal varlığını bana devretmeye karar verdi.
Chamber double door önüydü, döndü A'ya.
Tamam.
Yok bir şey.
Window'um var.
Son 30 saniye.
İkisi 2 TBS kanka. Adamların AFK'sı var. Anasını bacısını. Kardeşim AFK bekliyorlardı işte, biliyordum ya.
Bir düşman kaldı.
Hele yoklara bak amına. Yani 3 kişi burada beklemişler ya. Vallahi inşallah oyunun sesi çok gelmiyordur ya. Bir C'ye gireyim. Adam benden nefret ediyor. Bomboş. C var. Hayda vuramadım. Sanki bana mide çıkacakmış gibi geldi ama Windows alan 2 kişi.
Window bende.
Sis atıyorum.
C'de ses var yine.
C var. Dönünce double door aldım ben.
Kör ahmaklar, kör ahmaklar. Spike
Oğlum site'da bir
54 de Jett'e vurdum.
C'de düştü.
tane daha var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet ne yapıyorsun lan hala A'da?
Ulan orada çok böyle kaldım.
Ben de kadar yaşam enerjisi alabilirim.
Clove 4.
Gözlerini kapatalım.
A'ya plant atıyor, gelsene.
Abi
Ne görecekler ki?
Heaven alsana bana. Heaven'a çıktı.
operatör var mı?
Bravo.
Tamam.
Abicim yani o kadar yavaş oynuyorlar ki cross koymaktan başka başka bir şansım yok yani.
Kanka CTRL basıp adam bekliyor diyor. Sen de yap amına. Çok mu zor yani? Madem kolaysa sen de.
Şurada belki timing yemiş olabilirim ya.
Kanka ben de short.
Aldım kanka.
Ben ne yavaş oynuyor kanka ya. Bu ne ya?
120 ya. C'de tek. 120 beyle kanka.
Tamam, okey.
Mesela yani niye bu kadar aşırı, ben bu kadar ömrü hayatında yavaş oynayan yani İzmirli Eşref Ağa gibi oynuyorlar şu an ya, kahvaltıcı. Bu bir silah oynuyor. Direkt dümdüz koş gir işte. Yani çok bekleme.
Double bende.
Gözlerini kapatalım.
Chamber C vurdum.
Bak hala burada bekle bak. Bekle biraz daha, ne salak salak beklemesi.
Aa girmiştir bak ha.
<laughs> Eşekler yani, anlamıyorum yani. Bayağıdır aslında Vandal oynamıyorum ya. Bir Vandal oynayayım bakayım. Vandal'da nasıl olacak? Flick atmayı deneyecek bence. Ay. O tarafta kral.
Kanka adam kendi atmış smoke'lara bak adamın attığı.
Sesleri salıyor.
Attım sola sağa.
Birer birer.
Zaten
Ultim hazır.
Kaya burada.
Biri double door.
Piklerse aldım kafasını.
Double door, double door. Diğeri de C uzun da operatör.
Bir düşman kaldı.
C uzun operatör bu.
Deneyelim.
Ayakta kalan son oyun.
40 vurdum. Oğlum 3 kişi öldünüz. Bir tane hit atmadınız mı lan? 40 beley.
3.
Adam site'de değil mi oğlum ya?
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Spike aldım.
<laughs> Masada sıçradım. <laughs> Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Çok kolay.
Elinize sağlık.
Bu maç da burada bitsin bari.